Erzurum karın esiri oldu. Kentte 3 gündür aralıksız kar yağışı etkili oluyor. Erzurum'da yoğun kar yağışı hayatı felç ediyor. Bazı araçlar yoğun kar nedeniyle gitmekte zorluk çekiyor. Bu durumsa trafikte aksamalara neden oluyor. Kentte karın ardından gelen soğuklar yaşamı zorlaştırsa da Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler yol çalışmalarıyla bu zorluğu hafifletmeye devam ediyor. Ekipler kentte ulaşımın aksamaması adına özverili çalışmalarını gece gündüz demeden sürdürüyor. Sadece kent merkez değil, ilçelerde de yoğun çalışmalar devam ediyor. Sadece yol çalışmaları değil, havalimanındaki çalışmalarda son sürat devam ediyor. Devlet Hava Meydanları İşletmesi personeli pistte 24 saat çalışma yapıyor. Şehirdeki olumsuz hava şartlarına rağmen ulaşımda aksaklıklar yaşanmıyor. Uçaklar güvenli bir şekilde iniş kalkış yapıyor. Kar yağışları çatılardaki buz sarkıklarını da beraberinde getirdi. Hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte çatılarda oluşan buz sarkıtlarının boyu 2 metreyi buldu. Vatandaşların çatı altlarından geçerken dikkatli olmaları bu dönemde büyük önem arz ediyor. Bunun yanı sıra çevre illerde de kar yağışı devam ediyor. Erzincan'ın merkez ve yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı şehirde 200 köy yolunu kapattı. Ekipler köy yollarında yol açma çalışmalarına başladı.